Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi grup aşamasındaki ilk rakibi Belçika'dan Union Saint-Gilloise olacak. Hatırlanacağı üzere iki takım geçen sezon UEFA Konferans Ligi son 16 turunda karşı karşıya gelmişlerdi. Avrupa'da oldukça iyi bir sezon geçiren SarıLacivertliler deplasmandaki ilk maçı çok güzel bir oyunla Batshuayi, Oosterwolde ve Tadic'in penaltıdan attığı gollerle 3-0 kazanmış. İstanbul'daki maçı ise 1-0 kaybetmelerine rağmen adlarını çeyrek finale yazdırmışlardı. Fenerbahçe o sezon çeyrek finalde Olympiakos'la eşleşmiş fakat sonraları kupayı kazanacak olan Yunan temsilcisine penaltılarda boyun eğmişti. SarıKanaryalar Avrupa Kupaları tarihleri boyunca 11. kez bir Belçika takımı ile karşı karşıya gelecekler. Fenerbahçe ilk kez 1965-1966 sezonu Şampiyon Kulüpler Kupası 1. ön eleme turunda Belçika şampiyonu Anderlecht'le eşleşmişti. 20.30'da Mithatpaşa'da oynanan ilk maçta özellikle iki net pozisyonu harcayan SarıKanaryalar golsüz beraberliğe razı olmuşlar. Deplasmanda ise Belçikalılar 5-1 kazanarak kupada yollarına devam eden taraf olmuşlardı. İstanbul'daki maçtan bir gün önce sorumlu bulunamadığı için Anderlecht'in Mithatpaşa'da ay ışığında antrenman yapmış olması ve Anderlecht kaptanı Armand Jurio'nun maçta gözlük takıyor olmasının basın tarafından oldukça ilgi çekici bulunması bu eşleşmenin ilginç notları arasındadır. Bu eşleşmeden tam 42 yıl sonra 2007-2008 sezonu Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda bir kere daha rakip Anderlecht'ti. Kadıköy'deki ilk maçı Aurelio'nun ortası sonrası Alex'in kafa golüyle 1-0 kazanan Fenerbahçe, Belçika'daki maçı da Kejman ve Alex'in golleriyle 2-0 kazanarak Şampiyonlar Ligi grup maçlarına kalmayı başarmıştı. O sezon Zico yönetimindeki SarıLacivertliler Şampiyonlar Ligi'nde fırtına gibi esmişler ve grup maçlarında 11 puan toplayarak bir üst tura yükselmişlerdi. Son 16 turunda ise İspanya'dan Sevilla'yı eleyerek adlarını çeyrek finale yazdırmayı başarmışlardı. Çeyrek finalin ilk maçında da Chelsea'yi 2-1 yenmişler fakat İngiltere'de oynanan rövanş maçını 2-0 kaybederek kupaya veda etmişlerdi. 2018-2019 sezonu Avrupa Ligi grup maçlarında rakip bir kere daha Anderlecht'ti. Brüksel'de oynanan ilk maçta Anderlecht Bakkali'nin golleriyle 2-0 öne geçmiş fakat SarıLacivertliler maçı bırakmamış ve Frey ve Hasan Ali Kaldırım'ın golleriyle sahadan beraberlikle ayrılmışlardı. İstanbul'daki Anderlecht maçından bir hafta önce oynanan Galatasaray maçında tribünde fenalaşarak hayatını kaybeden 20 yaşındaki Fenerbahçe taraftarı Koray Şener'i unutmayan Fenerbahçe taraftarları maç öncesi genç taraftar için koreografi gösterisinde bulunup maçın başlamasının ardından da Koray için 5 dakika sessiz kalmışlardı. Fenerbahçe 3 dakika içerisinde Frey ve Valbuena'nın attığı gollerle maçı 2-0 kazanmış ve bir üst tura yükselmeyi başarmıştı. SarıKanaryalar son 32 turunda eşleştikleri Zenit'i ilk maçta Slimani'nin attığı golle 1-0 yenmeyi başarmış fakat deplasmanda 3-1 kaybederek kupadan elenmişlerdi. 2021-2022 sezonu Avrupa Ligi grup maçlarında bu sefer rakip Royal Antwerp'ti. İstanbul'da oynanan ilk maçta Samatta ve Gerkens'in attığı gollere Fenerbahçe, Valencia'nın biri penaltıdan olmak üzere attığı iki golle cevap vermiş ve maç 2-2 beraberlikle sonuçlanmıştı.
Belçika'daki maçta ise Fenerbahçe, Mert, Hakan Yandaş, Max Meyer ve Berisha'nın golleriyle 29 dakikada fişi çekiyor ve maçı 3-0 kazanıyordu. SarıLacivertliler o sezon grup maçlarının ardından UEFA Avrupa Konferans Ligi son 16 turunda Slavia Prag'la eşleşmiş fakat kupadan elenmişlerdi. Belçika takımlarına karşı galibiyetlerde 5-2'lik üstünlüğü bulunan Fenerbahçe'ye Union Saint-Gilloise karşısında başarılar diliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve bahsettiğim maçlarla ilgili anılarınızı ya da aklınıza gelenleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu ve bunun gibi ilginç bilgilerle eylemlerimiz devam edecek. Takipte kalın.